Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Uzun zamandır sizlere satılık hayvan ilanı atmıyorum. Kurban Bayramı dolayısıyla. Kurban Bayramınız, geçmiş Kurban Bayramınız mübarek olsun. Şimdi elimizde yaklaşık kırk tane. İkisi erkek. Erkeklerden birisi gidiyor. Bunlar Suriyeli bir aileden alındı. Şu üçü, onu söyleyeyim size. İkisi erkek, otuz sekiz tanesi dişi. Bunların on taneye yakını altı aylık. Şu anda altı aylık fiyatları iki bin lira arkadaşlar, normalde sorsanız. iki bin beş yüz lirada şu yaşına değmiş olan çebişlerin fiyatları. Normal fiyatlar bunlar. Biz üst üste alan herkese iki bin iki yüz elli lira diyeceğiz. Bu hayvanların on tanesini, beş tanesini istiyorum diyene veremiyoruz. Seçmece yaptırmıyoruz. Olursa toplu, olmazsa kalacak. Yani bu sene bunların hepsi, e, teke tarafından yürülecek. İşte erkeklerden bir tanesi de burada. Gösterelim şu erkeğimizi. Bu da güzel bir erkek. Bu daha büyük. Bu yaşına değmiş. Diğer erkeğimiz de burada. Bu da elde bakılmış bunlar. Diğer erkek de bu. Bunlar da yaşını geçmiş olan hayvanlar arkadaşlar. Mesela içinde bildiğimiz hayvanlar var. Mesela şu hayvanın annesini biliyorum. Annesi hakiki Halep ve altı kilo süt veriyordu. Ve onu Bolu'ya gittiğimizde bir abimiz istedi. Bolu'ya gelirken bana getirin dedi. Annesini verdik oraya. Kendisi de daha yaşını geçmiş olmasına rağmen henüz doğum yapmadı. Yani çiftleşmedi. Onlardan bir tanesi de burada. Çebişlerden bir tanesi. Bu da yaşını geçmiş hayvanlarımızdan biri. İşte bunlar yedi ayını geçmiş hayvanlar. Buradakiler yaşına değmiş hayvanlar. Şunlar yaşına değmiş hayvanlar arkadaşlar. Yaşını geçmiş hayvanlar hatta. Bunlar yedinci ayında olanlar. İşte şu güzel kızım. Şu güzel kulaklı kızım benim. Arasına bakın. Ara uzunluğuna, küpelerine bakın arkadaşlar. Kulaklarına bakın. Hakiki Halep keçisi arkadaşlar. Daha buna erkek eli değmemiş. Buradaki güzel kızlarımız ona keza.
Bu hayvanlar dediğim gibi yaşını değmiş. İçinde bir tane ya da iki tane şey çıkabilir. Mesela kesin olarak bildiğim var, bir tanesi şu. Ee, hamileyken mesela düşük yaptı, hemen tekrardan tekeye gelmedi. Yani bu daha iyi. Yaşını devirmiş oluyor. İkizlik oranı artıyor. Süt verimi daha da çok artar. Ee, bir iki tane o şekilde çıkar. İri, büyük, anaç, yani memeleri falan yok, torbaları yok. Bildiğiniz çebiç, hiç anne olmamış hayvanlar. Böyle açık açık konuşalım. Hiç anne olmamış hayvanlar. Şimdi burada bir, iki, üç, üç buçuk plaket boyunda. Bakın yerde de var plaket. bir, iki, üç. Yani üç buçuk plaket boyunda. Baktığınız zaman çebiçlerimizin geneli o şekilde. Ama şimdi burada daha küçükleri de var. altı aylık olanı var. altı aylık ama damızlık çok güzel çebişler var. Bu altı aylık çebişler bunlarla beraber aynı anda gelir mi? Aynı anda gelir. Ama ne zaman? iki ay sonra, üç ay sonra. üç ay sonra tekeyi bırakırsınız. Hepsini aynı anda eşler. dokuz aylık olduklarında da bir sıkıntı olmaz. İşte gördüğünüz gibi ufak bir tane daha var. Ama burun yapıları çok güzel arkadaşlar, söyleyeyim. Kulak yapıları güzel. Hepsi ceylan gibi. Bir kırkım istiyorlar. Kırkımları yapılacak. Vitaminleri yapılacak. Parazit, iç ve dış parazitleri atılacak. Biz bu hayvanlara, yani şu büyük hayvanlar başkasında olsa iki bin beş yüz lira istiyorlar. Yani bunlardan yirmi tane rahat var bu hayvanlardan. Yani yarısı büyük, yarısı küçük diyelim. Biz de iki iki yüz elli yaptık. Arayın. beş tane, on tane istiyorum diyen arkadaşlara yardımcı olamayacağız. Yani bölmek istemiyoruz. Toptan vermek istiyoruz. Sağlıklı hayvanlar, bir sıkıntı yok. Hayvanlarımızın arkasındayız. Yani bu hayvanları aldıktan sonra iç dış parazit, vitamin, mineral yapıldıktan sonra içine de erkeğini bırakırsınız. Biz erkeğini koyduk görün diye. Erkeğin bir tanesi burada.
Beğenmezseniz erkeklerimizi erkekle değiştirebilirsiniz. Bir diğeri de burada. Bu daha küçük. altıncı ayında bu da küpeli. Yani almış olduğumuz arkadaşımız bize abi Türkçe konuşmayı dahi bilmiyordu. Suriyeli bir aileden biz bunları aldık dedi. Evde bakılmış zaten belli bu hayvanlar. Evde bakıldıkları belli. Şu benim çok merakla beklediğim güzel bir kız. Yani yavrusunu, kendisinin anneliğini merak ettiğim, güzel yaşını geçmiş olan, doğum yapmamış bir çebicimiz. Bunlar da ona keza şu yaşını devirmiş olanlar. Yani bunu alan arkadaşlar ne yapacak? Güzel bir sürüsü olacak. Yani iki, iki tanesi erkek, otuz sekiz tane dişi. Başka da bir şey almasına gerek yok. Çoğu yaşında geçmiş. Şöyle bir iki üç ay daha bekleyip tekeye atarsa çok güzel sürü elde eder. İçlerinde söyleyelim iki tane böyle zayıf hayvan var ama sağlıkları yerinde, geviş getiriyorlar. Bak zayıf hayvan dediğim bu arkadaşlar. Ama iki yüz elli üç yüz hayvan arasında yaylama çıkıyor. Biz yem vermiyoruz arkadaşlar. Yem vermeden bakıyoruz. Her şeyimizi söyleyelim. Zayıfı varsa zayıfını da söyleyelim. Besili olanları da söylüyoruz. Şimdi bu hayvanları alan arkadaşlar başka hayvan almalarına gerek yok. Yani içinde de erkekleri de olduğu için alsın bunlardan bir sekiz ay kadar emek ederse, yani iki ay kadar içine yavru atmaz. Ondan sonra tekeleme zamanı bir ayda öyle geçse, üç ay, beş ayda da doğursa sekiz ay sonra bu hayvanlardan güzel yavrular alacaktır. Yani biz Temmuz ortasıyız. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart ayında tam zamanı arkadaşlar. Mart'ta bunlar anne olacak. Zaten şu yaşın geçmişlere hiçbir şey söylemiyorum. Onlarda ikizlik oranı ve sütün çoğunluğunu göreceksiniz. Allah en iyisini bilir. Tek de atabilirler. Ama yaşını devirdiği için doğumlarda teklik oranı yaşını geçtikten sonra artıyor. Yani ikizlik oranı artıyor. Teklik oranı düşüyor. Tek doğum oranı.
Sizler şu anda bu hayvanlara talipseniz arkadaşlar sıfır beş yüz elli üç altı yüz yirmi altmış bir otuz sekiz nolu numaradan bana ulaşabilirsiniz. Deniz Özandaç'a ulaşabilirsiniz. Zaten ekranda da numarayı görüyorsunuz. Ekranda numarayı görüyorsunuz. O numaradan bize ulaşın ve, e, her ile de gönderim var. Yani nakliyesini karşıladıktan sonra arkadaşlar her ile gönderim yapıyoruz. Aklınızda bulunsun. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayalım. Kanalımız sayenizde büyüyor arkadaşlar. Hoşça kalın.